Pakistan'ın Karaçi şehrindeki şiddetli patlama büyük korkuya yol açtı. Paracha Chowk bölgesindeki patlamanın ardından bomba imha ekipleri harekete geçti. Ancak patlamanın doğal gaz boru hattında meydana geldiği anlaşıldı. Olayda 16 kişi öldü, 16 kişi de yaralandı. Can kaybı sayısının artmasından endişe ediliyor. Patlama nedeniyle çok sayıda ev, iş yeri ve araçta ağır hasar meydana geldi.
Aniden büyük bir patlama oldu. Patlama nedeniyle çok sayıda kişi yaralandı ve moloz yığını oluştu. İçeride mahsur kalan bir de çocuk vardı. Onu enkaz altından çıkardık.
Bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Türkiye, Pakistan halkının acısını paylaştı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yayımlanan taziye mesajında Pakistan halkına ve hükümetine başsağlığı dileğinde bulunuldu.